Selamün aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orkinos balığı nasıl pişirilir onu paylaşacağım arkadaşlar. Lokum gibi pişen, nar gibi kızaran gerçekten çok lezzetli bir balık. Dilerseniz nasıl yapmışım daha fazla bekletmeden size tarifimi paylaşayım arkadaşlar. bir kilo kadar orkinos balığını aldık arkadaşlar. Güzelce balıkçımızda doğrattık. Bu şekilde balıklarımızı yıkadık, temizledik. Hazır bir şekilde. Şimdi sırasıyla nasıl yaptığımı anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle tepsimin içerisine bir adet büyük orta boy soğanımı halka halka dilimledim. iki adet de patatesimi aynı şekilde dilimledim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye dizdim arkadaşlar. Sosunu hazırlamak için e, karıştırma kabımın içerisine bir adet limonu sıktım. Onu bırakacağım. üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı toz biber, pul biber ve karabiber arkadaşlar. Veya iki üç yemek kaşığı sıvı yağımı bıraktım. Daha sonra da bir adet limonun suyunu sıkmıştım. Onu da koydum. Şimdi birer çay kaşığı kekik, pul biber, toz biber ve karabiber ekliyorum. Ve içerisine de şöyle üç diş küçük sarımsağım var. Onu ezeceğim arkadaşlar. Tuzunu da attıktan sonra güzelce sosumu karıştıracağım. Bu sosla gerçekten balık çok lezzetli oluyor. Balıklarımın üzerine de birazcık tuz ekliyorum. Balığınızı bu sosla pişirin arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık, lokum gibi çok lezzetli bir balık oluyor. Evet, balıklarımı tepsiye aldım. Patates ve soğanın üzerine dizdim arkadaşlar. Şimdi sosumu güzelce karıştırıyorum. Sarımsağımı da ezdim içerisine. Güzelce sosumu çırptıktan sonra bir fırçayla balıklarımın üzerine arkalı önlü olacak şekilde sosumu yediriyorum. Bu arada fırınımı da açtım ben arkadaşlar, ısınıyor yüz seksen derecede.
Balığımı güzelce bu sosa yediriyorum. Dediğim gibi bu sosu bütün balıklarda kullanabilirsiniz ama orkinos balığına ayrıca yakışıyor. Siz de bu şekilde denerseniz lezzeti siz de tatmış olursunuz arkadaşlar. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız yeni tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Videomu da sevdiklerinizle paylaşırsanız memnun olurum. Evet, sosumuzu hepsini güzelce yedirdik arkadaşlar. Arkasına, önüne çevire çevire tüm sosu yedirdim. Ve aralarına da yeşil biber, kapya biber doğradım. Onlardan yerleştiriyorum ve fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? on beş yirmi dakika kadar pişirdim ve fırınımdan aldım. Gerçekten çok güzel pişmiş. Lokum gibi kızarmış balığımız. Evet, şöyle çatalla kontrol ediyorum. Bakar mısınız? Zaten balık çok çabuk pişebilen bir e, üründür ama bu şekilde de baharatıyla, sosuyla muhteşem bir lezzet olmuş. Siz de bu tarifimi uygularsanız, bu sosla pişirirseniz eminim siz de memnun kalacaksınız arkadaşlar. Görüntüsüne bakın. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Ben de vedamı ederken servis ettim tabakta, sizlere görüntüsüyle baş başa bırakırken ben de vedamı edeyim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.